Çok çok kö- çok güzel durmadı, çok kötü de durmadı.
Çok güzel bu.
Neredesin? Buradayım bak.
Buradayım. Yani televizyon <laughs> kafa biraz değişik olmuş.
Evet.
Bence televizyon kafa olmasaydı güzel olurdu. Benimki nasıl olmuş?
Ece gel yanıma gel, yanıma gel. Fotoğraf çekileceğiz. Orada dur, evet öyle dur.
Tamam.
üç, iki, bir çektim. Ya dur olmadı, bekle. Yüzüm kapalı çıktı ya. Tamam üç, iki, ya Ece üç, iki, bir. Çektim tamam.
Çek.
Etiketleyeyim seni.
Etiketle.
Happy.
Hadi.
Ben bunun e, arkadaşlar videoda bir kısmına koymayı düşünüyorum bunu. Kapağına koyabilirim.
Aa, ar- evet. Arkadaşlar bakın bu daha fazla yükseğe zıplıyor büyük ihtimal.
Bir dakika.
Bakın.
Parti yazalım. Akışta, akışta paylaşalım.
Arkanda da çok tatlı bir şey var. Arkanda da çok tatlı bir şey var.
Benim de öyle. Benim mi?
Evet senin.
Evet. Senin de arkanda çok tatlı bir şey var.
Evet.
O zaman çok bekletmeden diğerine geçelim.
Sen
Tam düzeldik.
zaten benimki bitmek üzere. Dur bekle ben alacağım bir şey yapayım.
Heh, tamam.
Bekle.
Gel.
Dur bekle iki dakika.
İnek giymeyeceğim ben.
Şu. Ben inek giydim. Okey. Tamam.
Okey. Şimdi arkadaşlar Monster Lab oyununa girelim. Gel.
Evet gidelim. Bunu çok merak ediyorum. Nasıl bir şey? Aa.
Gir hemen hızlı hızlı gir. Dur yanındayım. Ee, bir şeyler topluyorsun. Bir gamer işareti falan var.
Ben giydim ben.
Onları topluyorsun, koymaya çalışıyorsun. Canavara yakalanmadan ama.
Ben hiç bunu denemedim. Ayrıca şey ben paten giydim. Patenle daha hızlı oluyor ya.
Ebelemece gibi düşün. Yani biraz benziyor.
Hmm. Pişen patates.
Ya da Among Us gibi düşün.
Among Us ben hiç bilmiyorum. Ben seni takip edeceğim. Ben hiç bunu bilmiyorum.
Tamam. Buradan başla gel. Bak bir yanında Dora isimli biri var.
Of git. Git. Neyse.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu odaya gir. İlk odaya gir.
Bigo.
Buradan direkt oradan dolaşırız.
Girdim.
Orada var mıdır bakalım. Burası burada.
Hangi?
Burada yok.
Git git git.
Bir tane bir buldu. Gel şuradan. Ha ben de bir tane buldum.
Ay buldum.
Ben buldum ben ben.
Hmm.
Bir sonrakini sana bırakayım.
Bu ne ki?
Dur zamanı geçmeden ben gitmek zorundayım. Sen bulmaya çalış biraz. Canavar gelince zaten ekranda kırmızı yanıyor biraz. Allah canavar gördü beni. Ece kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
Oh. Tamam.
Aa yakalandım ya.
Bir dakika bak. Tamam tamam boş ver.
Üç kişi kalmış. Ben canavara e, yakla... Ben canavar...
Kaç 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 kaç.
Ece kaç kaç kaç. Ece gir o bak o yandaki. Dur ya geliyor sana. Bekle. Tam gitti. Ama çıkma dur bekle çıkma. Tam çıkabilirsin. Ece bak can, e, bak canavarın bak bir odada bak hani bir tane alttan kapanan bir kapı var ya o odanın karşısında. Dur Ece kaç kaç kaç. Geliyor peşinden geliyor. Tamam. Ece bak az önce saklandığın odaya doğru gel ama odaya girme.
Bir dakika orada canavar var.
Yok yok. İzliyorum ben.
Ah yok mu? Hani nereye? Nereye gireyim?
Ece dur çık.
Buraya.
Ece kaç. Ece kaç gördü seni. Dora'yı yakalıyor şu anda. Dora yakalandı.
Burası değil ya. Of.
Şu anda Dora yakalandı. Ece kaç kaç. Görmedi seni. Ece yok yok şu anda gör.
Görüyor. Kırmızı.
Yok yok şu anda yönünü de yönünü değiştirdi şu anda.
Kırmızı. Kırmızı yanıyor.
Ece bak canavarın gittiği yöne doğru bir şey daha var.
Evet de şu an kırmızı yanıyor.
Şu an yakın değilsiniz. Ece ark yakalandın.
Hani yakın değildik.
Sadece canavar değil o minik şeyleri unuttum ben. Çık. Böyle bir oyun. Tamam.
Bir tek o kaldı.
Çık gel seni bekliyorum.
Dur be, bekle nereden çıkıyor? Çık ha. Tamam çıktım. Eh, çıktım.
Heh.
Tamam.
Bir e, isteğimi kabul et.
Ettim.
Arkadaşlar şimdi yeni gelen petleri göstereceğim. İlk önce dijital kediden başlayalım. Bende üç tane var. Kedi yazalım direkt. Şöyle. Aa yok.
Nasıl?
Heh, arkadaşlar yeni gelen petlerden birkaç
Herkes bu çok tatlı ya. Ben bunu çok beğendim.
yeni gelen petlerden birkaç tanesi.
Bir şey göstersene. Hani bir tane.
Voxel tavuk. Ne vardı?
Ha, evet bunu.
Ha, Voxel tavuk vardı.
Bir tane daha bir şey vardı.
Evet, voxel tavuğu bulmaya çalışıyorum. Heh. Arkadaşlar bende olanlar bu üç pet.
Bu büyüyünce Minecraft tavuğuna aynısı oluyor.
Gerçekten mi?
Evet. İstiyorsan bakabilirsin. Yani bana benziyor. <sighs> Topla.
Ece şimdi şuna girelim. Bak şu şeye girelim.
Ne? Nerede? Neredesin?
Bak.
Ha, şuradasın.
Şu uzay roketine. Ama orada ayrılabiliriz.
Hmm, keşke. İnşallah ayrılmayız.
Ayrıldık.
Of. Bu ne?
Kılı Arkadaşlar bu arada ya, bazılarının yanlarında galaksi şeklinde bir e, şu arkadaşlar yanında olan şeyler var. Onu nasıl yapıyorsunuz derseniz arkadaşlar şu bir ev vardı ya orada. Ona giriyorsunuz.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne?
Orada bir yer var işte öyle. Arkadaşlar o eve giriyorsunuz. Ee, o aşağı, en aşağıdaki canavarı öldürdüğünüzde, yani birkaç defa galiba tek de olmayabilir. Öldürdüğünüzde arkadaşlar ondan çıkab-, e, çıkabiliyor. Ama illaki olacak diye biliyorum ben de. Ama bunlar değil.
Bunlar bana hiç saldırmıyor ki. La la. Aha. Bir dakika.
Kıl- Onları kılıçla öldüreceksin sen. Kılıç bulup.
Çan. Çan.
Ha.
Admin oyuna girdi. Admin dünyada şu an.
Gerçekten mi?
Evet. Nerede nerede?
Yanına geliyorum.
Ama burada şu... Gelebilirsen gel. Ama ben de bulamadım daha.
Admin aktif değil ki.
Hayır, orada değil. Şey, bu dünyada değil işte. Sadece çevrim içi.
Bende öyle gözükmüyor. Ekranını bir göstersene bana.
Bak şimdi. Aha, o, o değil ya. O admin değil. O benim e, kafa taktığım bir şey. O, o değil. E, farklı.
Zor.
O admin değil. Ben onun ismini görünce sadece o sandım. Ben burada hiçbir şey anlamadım. Ben öylesine dolaşıyorum sadece.
La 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 la. O zaman videoyu bitirelim mi?
Olur. Ha, geldin.
Tamamdır arkadaşlar.
Neredesin?
Mina'yla tanışmış oldunuz. Hepinize görüşürüz diliyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Neredesin? Gel.